Siktir lan, ben bunu hiç böyle bir şey hatırlamıyorum.
Adam var gördüm oğlum. Burada bir yerde. Aha. Amına kodumun çocuğu ya. Geçmiş mavinin
<laughs> Ya geçmiş ya mavi yarrak. Vurabilseydin de 2 saattir vursaydın, bir de bok atıyor herife ya. <laughs> Allah Allah. Ha bir de bok atıyor. Amına koyayım çocuğu geçmiş mavinin arkasından bana sıkıyor. 50 dakikadır sıkıyorsun. 50 dakikadır ateş ediyorsun. Neyini ağlıyorsun ki?
arkasında yarrağıyla oynuyor ya.
Oğlum ne gıcık ya. Ama bu şey bu arkadaşlar, L koltuk düşünüyordum o an ya. Aslında iyi, güzel sıkmışım. Gaza gelmeden sakin sakin vurmak istemişim.
Amına kodumun
Kimler var chatte? Kit Bas. Kit Bad. Geble'ye bak. Cordyceps yok.
çocuğu ya.
Elinde silahsız koş.
Geçmiş mavinin arkasında
Yok o Cordyceps mi bu? Cordyceps galiba. Evet. Run to run.
yarrağıyla oynuyor ya.
Evet.